Aydın Valisi Hüseyin Aksoy, Aydın'ın ilçelerinde yaşanan zehirlenme vakalarıyla ilgili sosyal medya hesabından açıklamalarda bulundu. Vali Aksoy sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda şu ifadelere yer verdi. 1 Kasım günü 120 öğrenci öğle yemeği sonrasında rahatsızlanarak hastanelere başvurmuş. 100'ü ilk müdahale sonrası taburcu edilmiş, 3 öğrencimiz hastanelerimizde yatırılmış. 17 öğrenci de gözlem altında tutulmaktadır. Öğrencilerimize geçmiş olsun. 1 Kasım günü Nazilli ilçemizde altyapı sporcusu olan 13-18 yaş aralığında 45 sporcu yemek sonrası hastaneye başvurmuş. İlk müdahale sonrası 13 kişi hastaneye yatırılmış. Diğer sporcularsa gözlem altında tutulmaktadır. Sporcularımıza geçmiş olsun. Öğrenci ve sporcularımızın gıda zehirlenmesi nedeniyle hastanelere başvurmasıyla ilgili olarak Tarım ve Orman Müdürlüğü ekiplerince gerekli inceleme başlatılmıştır. İlgili kurumlarımız tarafından da idari soruşturma açılmıştır. Sporcu ve öğrencilerimize acil şifalar dilerim.